Herkese merhaba arkadaşlar. Valla bugün sizlerle beraber Ömer Furkan macerasının birinci bölümüne hoş geldiniz. Furkan! Efendim abi. Abi deme abi de. Tamam abi. Lan! Kim? Anladın? Ne? Şunu bunu atalım bir. Şimdi arkadaşlar bugün şehrin küçük evimiz var. Şimdi oradaki evimizi yapalım. Ama önce kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi evimizde şurada bir sürü elmas var. Şunun bir tane bu kadar yanı alsam gel sen de bu kadar, bunu sen de gel buraya. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya koysak bir şey olmuyor. Ya ben biraz şeyi mi çağırsam? Alex ustayı. Alex kız usta. <laughs> Alex ustaysa ama ben biraz bir tane crafting table yapsam. Olmaz. Şimdi arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şey yapacağız. Lan seni buraya. Arkadaşlar oradaki köyü şey yapmıyor. Bakın oradaki köy var. Orası eskiden ben daha bebekken şey olmuş. Daha küçükken ufacık boylardayken şey olmuş. Orayı yağmacılar basıp. Çok küçük. Bir tane crafting table. Şimdi bakın arkadaşlar. Hayatımızda ilk kez şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi elmas yapalım. Elmas. Bakalım. Ne elmas olmayayım. Yahu. Yahu. Yahu yahu yahu. Lan ben bunu istiyorum adamların yaptığı şeye. Neyse. Ölçten mi bassam? Elmas cevheri değil de elmas. Dur birazdan. Ha.
Şimdi Furkan'ın yanına mı gitsem? Ya çok Furkan'la oyunu oynayacağım. Furkan! Nasıl Furkan yok? Furkan gel. Yok orada kaçtı. Ne kadar istiyorsun? Aşağıda içine yani şunlara başlayalım. Şimdi gel hadi eve. Ya abi ben eve gitmiyorum ben burayım. Bak bak ayağına bak. Gel kolayca bak. Ki seni bir dövsem. Furkan hadi. Ulan. Şimdi Alex Usta'yı çağıralım. Dur. Dur. Efendim Ömer. Bak Alex Usta kızsın değil. Bak Usta sana diyeceğim. Yani ne zaman gelirsin? Bir tane benim olduğum yere konum atarım. Vallahi konum ne? Bir konumuzu atarsan bir iki güne gelirim. 2 gün. O kadar da bekleyemem. Yani ne kadar arabayla gelirim. Bir şeyle gelirim işte. Tamam atla gel ya. Bu devirde araba mı olacak? Telefon mu olacak? Şimdi konumu gönderiyorum. Bak bu taraftan gönderelim. Abo, abo, bu. Attım. Anlaştık bu. Anlaştık, gel gelirim. Tut. Furkan ben gidiyorum uyumaya. Abi ben yarın uyuyamam. Ben uyumayacağım. Uykum hiç yok. Bir yıldır uyudum. Bir yıldır uyumadım ben. Bir yıldır hiç uyumadım. Uyudum artık. Ben de yatak. Ay biraz uyuyayım. Wow. Furkan'ın başı dertte galiba. Ulan ben şimdi böyle oturuyorum. Sen orada. Hı hı. Furkan. Efendim abi. Evet, sen oradasın. Bak buraya kaybolma. Gel bak bu hiç acıkmadım ha. Oruç tutacağım. <laughs> Sese ya. Ulan. Arkadaş. Arkadaş abi. Şimdi bir gün adamın biri çalışıyordu. Furkan ne diyorsun lan? Kendi kendime şey yapıyor, konuşuyor. Bak konuşma, bak kafana vurarım bu kadar kılıçla. Tamam. Benim yerde işim çıktı. Bir yere gidip geleceğim. Anlaştık ulan. Şimdi yanma vaktin geldi bizim köylü. Gel.
Valla şimdi gidelim. Arkadaşlar. Şimdi ben biraz Furkan'a biraz nereye götüreyim. Oy. Neyse boş ver. Karpuz. Vay be, buraya ne oldu? Baksana büyüklük ya. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, duyuyorsun. Ne diyorsun ya sen? Abi vallahi bir şey aklımda yok. Ulan ne diyorsun ya sen, bir sussana. Bak madene bak. Abi oraya girme, çok korkutucu. Yan girelim ha, ne dersin? Tamam abi ya. Ya. Arkadaşlar bir bölümün daha da sonuna geldik. Lan uf. Ya eskiden Zenginleyiciler TV var, TV yazan var, onu çok seviyorum. Arkadaşlar Göktürk Ömer diye bir tane kanalı abone olun. Bu çok güzel videolar var. Hı? Furkan! Abi! Orası çok kötü. Korktum. Ben demedim oraya girme. Eşek sıpası. Bana eşek sıpası demesen ne diyorsun? Sen küs. Çık git. Sen çık git. Burası benim evim. Ya. Ben gidiyorum. Aha. Furkan. Ben seninle konuşmuyorum. Ya sabır. Yine küstüm ben sana. Yine bugün bir yıldır uyudun, tersinden kalk. Bakalım ne çıkıyor senin neyse. Ne diyorsun ya Furkan? Eşek sıpası ne diyor? Bak altın buldum. Ana altın. Şimdi arkadaşlar her zaman değildi. Arada bir video göndereceğim. Hatta cumartesi, tek cumartesi günleri video göndereceğim. Arkadaşlar bugünkü videonun daha da sonuna geldik. Yani şey. Ana kuş. Kuş. Neyse. Ulan ben bir denizi yüzeyim. Furkan ben biraz denize yüzeceğim. Abi tamam bak ben koyarsın.
Burayı biraz kaz. Ya bir türlü yüzemiyorum ya. Aa, panda. Panda buldum. Aa, panda. Hani sen bana küsmüştün? Ulan ya sen nasıl kardeşsin? Bir küsüyorsun bir barışıyorsun. Sen gibi kardeş olmaz olsun ya. Abi sen de küsün ya. Bak küsersen küsün umurumda değil. Bir türlü yüzemiyoruz ya. Uzaklara gidiyorum Furkan. Neyse bağlantımız. Ben şurada lan köy tam da şu taraf. Neyse. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Biraz yüzem yap.